Kanka, geldin mi? Seni bekliyorduk. Mega Miraç yine oyunun altını üstüne getiriyor. Bu sefer GTA'da işler karışık. Polisler peşimizde, helikopter tepemizde. Ama Miraç, o çoktan gaza bastı bile. Yeni arabalar, gizli tüneller, efsane anlar seni bekliyor. Bu kanal sıradan değil, burası Mega evreni. Çünkü bu sadece bir oyun değil, bu Miraç'ın macerası. Ne sen de içindesin kanka. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.
Benim
Aa, başın sağ olsun. Ne zaman öldü?
bugün.
Bugün mü?
Hı.
Aa, burada mı?
Şurada şurada.
Hangi mezar onun?
Hani şu var ya kanka şurada.
Geç bakayım önüme. Burada mı?
Şurada da benim küçük teyzem öldü.
Hı. He.
Şurada da anneannem öldü.
Ay.
Şurada da babaannem öldü.
Başın sağ olsun.
Şurada da kankam öldü. Orada da dedem öldü. Şurada da.
Senin benden başka kankan mı var senin?
Ay, şu dedem öldü. Bu kadar. Ama bir tane daha tanımadım. Niye sürmüyor?
Sen sürüyorsun.
Ya bak.
Gitmiyor mu?
Biraz bekleyeyim gider bak.
Benzin bitmiştir.
Yok, ışık yanıyor. Baba, o zaman hep ne oluyor söyleyeyim mi?
Ha. Hı.
O zaman hepsinin benzini bitik.
Benzini var evet.
O zaman süremiyorsun o zaman.
Belki de olabilir.
Lan lambaya çıktım lan ben.
Nereye çıktın?
Lambaya çıktım.
Sen neredesin?
İşte bak.
Aa! Nasıl çıktın kanka oraya?
Bilmiyorum kanka.
Lan oraya çıkılıyor muymuş ya?
Arabaya bindim, atladım, bindim.
Ben de deneyeyim.
Ama ben varım diye şu an olmuyor.
Evet, olabilir. Aa bak bu arkadaşın da babası ölmüş. Başı sağ olsun dayı. Çok efkarlı içiyorsun.
Sol, sol yavrum sol.
Elindeki duman aletini. <laughs>
Oy, buradakiler tam manyaklar ya. Bir de şapşallar. Yürüyün kanka.
Ha?
Kanka gel.
Kanka gel.
Geliyorum kanka.
Hop abi hop hop. Kırmızı ışık. Abicim arabanı ödünç verebilir misin? Abi arabamı ödünç verebilir misin lütfen? Tamam.
New York polisi. Arabana acil ihtiyacımız var. Lütfen.
Hadi acil bin kanka bin.
Bindim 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 bindim.
Bu kaçak.
Hadi bakalım.
Uy.
Uy ne oldu öyle ya?
Uçtum. Allah. Lan bagaj açılmış lan.
Hmm. Nereye gidiyoruz kanka?
Kanka polisler var peşimizde, kaçmamız lazım. Uzak bir yeri işaretleyip.
Ya boş ver işaretlemeyi ya.
Görüyorum haritayı.
Hadi hadi.
Tamam.
Hadi gidelim kanka.
Gel kanka.
Dikkat et, önümüzde araba var.
Yapmadım. Önde polis var. Hoppa. Ne oldu lan?
Kaza yaptık.
Teyze çekil. Çok hızlı araba almamız lazım. Polis amca biz suçlu değiliz değil mi kanka?
Hmm.
Oy.
Of, o ne oldu ya?
Yok bagaj aç. Arabayı yakalım da siz görün değil mi?
Hmm.
Ezdim. Baba adamı yanlışlıkla ezdim.
Ama ya.
Evet çok yanlışlıkla. Yok lan araba cüceye benzedi.
Allah Allah.
Baksana.
Ne oldu lan bu arabaya rağmen etmeye başladım.
Ne olmuş ya öyle?
Yol <laughs> Çok fazla tuttum ya ondan.
<laughs> Ne oldu gördün mü?
Yok. Lan araba aç hemen oldu araba. Baba.
He.
Suyun altına girelim. Hadi arabayla. Hı. Çık. Çık kanka.
Çıkmaya çalışıyorum. Çıktım çıktım, oh be, az daha boğuluyordum. Nereye?
Ya kızı kıye.
Yanına gidiyorum kanka.
Baba.
Ya.
Sen benim arkama binebiliyor mu? Çok merak ettim.
Ben de şu an merak.
Deneyelim mi?
Deneriz.
Hadi.
Tamam.
Onların yanında değil ama.
Tamam.
Şuraya.
La, ben beni
Hadi çabuk.
geldim kanka. Hadi gidelim.
Ne biliyor?
Bas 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 bas.
Lan lan.
Aa.
Kanka.
Pin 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 pin. Pin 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 pin. Evet.
İnşallah. Oh, sonra da onun benzini bitmemiş, sürebiliyor.
Ya çok şükür ilk defa. Oyunun başından beri.
Süremiyor.
Evet.
Kanka ben orada atlıyorum. Allah'a emanet et.
Allah'a emanetsin koçum.
Atlıyorum.
Kanka ben atlıyorum.
Nereye?
Denize. Biraz daha git. Atlayacağım şimdi. Hadi yallah.
<laughs>
<laughs>
Kankam.
Baba nasıl ama bu?
Enişte.
Babamın nasıl bu? <laughs> Lan kanka.
Seni almaya geliyorum.
Polis teknesi.
Aa!
Aa.
Sen de mi aa?
Evet, ben öyle. Sen benim üzümlü kekim, sen benden sen benim. Kanka bekle, hemen yakınsın. Geliyorum. Az kaldı. Neredesin?
<laughs> Şu an beni araba eziyor.
Baba orada sen.
Hı?
Neredesin sen?
Araba ezdi kanka beni.
Sen üstte mi çıktın?
Ha sen üst kattasın.
Atlıyorum, bekle. Kanka bekle. Ne yapıyorsun lan? Bir şey yapmadım. Sakın polis gelmesin.
Kanka nereye gidiyorsun ya? Uzaktasın. Ayakların uyuştuysa babacığım uzak.
Yanım yoksun.
Buradayım. Alt kattayım.
Arkandayım ben.
Hayır sen neredesin?
Ben üstte, sen üsttesin, ben alttayım.
Galiba.
Baba keşke onda. Evet.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Babacığım oradan atla.
Buradan aşağı mı?
Evet, ölmezsin.
Aha!
<coughs>
Gördüm seni kanka, geliyor. Geliyor değil mi?
Atla.
Aha!
Ölmedin. Hadi. Gel uçağa binelim.
Kardeşim hoş geldin.
Helikoptere binelim. Hatırlıyor musun? Hani helikoptere binmiştik ya, uçmuştuk, atlamıştık.
Evet. Doğru.
Hadi yine yapalım.
Doğru ya.
Değil mi?
Hı.
Hadi.
Orada helikopter. Ben onu biliyorum.
Aha. Kim sürecek?
Ben. Orada da helikopter var.
Ben de mi alayım ya beraber sürelim.
Hadi ya. Bakalım paraşütümüz var. Sen de bak.
Benim de var. Evet.
Hı. Vurma.
Havai fişek atıyorum kanka.
Ha?
Havai fişek atıyorum.
Al kanka sen at. Devam et.
Çok yükseğe çıkalım.
Aa baba ver bir şey.
Hı.
Attım ya.
Evet. En yükseğe çıkalım.
Tamam.
Ben basayım. Tamam.
Yeter mi?
Hı? Yok çık daha ya.
Yeter mi? Sürmeyi öğrendim.
Dümdüz çık yukarı.
Öyle. Baba yeter ya.
Çık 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 bulutları görelim.
Hadi. Atlıyoruz.
Ne yapıyor?
Atlıyoruz.
Yok daha değil. Daha bulutları görmedik ki.
Vallahi ben atlarım, sen tek başına patlarsın.
Ben helikopteri alır basar giderim.
Aa, nasıl alacağım?
Görürsün bak gör. La bak.
Atlarım.
Allah gör.
Otomatik binemez ki.
Benim adam direkt içeride direksiyona gider.
Ya gitmez.
Hmm. Ne kadar yukarı çıkıyoruz?
Yeter gibi düşünüyorum ya.
Yeter mi? Tamam. Hazır mısın?
Aha.
Atlıyoruz. 1 3.
2, 3. Aç deyince aç, tamam mı?
Tamam.
Aç.
Şimdi mi?
Evet.
I believe in butterfly.
Anlıyor teşekkür.
Yanındayım kanka. Vay helikopter yanından geçti.
Benim de. Kanka bana yer az kaldı.
Ben çatıdayım diyerken yere yapıştım.
Ben hala havadayım.
Ben yapıştım yere. <laughs> Sen niye atlıyorsun lan?
Kardeşim.
Sen niye atlıyorsun?
Lan yedek paraşüt yok mu?
Aa yok.
Aa.
Bak burada. Sen iniyor. Baba.
Ha.
Neredesin?
Buradayım.
Nerede orada?
Buradayım.
Neredesin?
Burada. Buradayım.
Saklamın kapında mısın?
Ha. Aşağı mı iniyorum?
Baba bugün ben de onu açtım biliyor musun?
Ha.
İzleriz yine.
Evet.
İzleriz yine.
Kanka.
Kanka!
Kardeşim. Gel bir sarılayım.
<laughs> Ay yanlışlıkla vurdum.
Başladık mı?
Ay ben... <laughs>
Kardeşim gel bir sarılayım sana.
Kankam.
Nereye?
Ben şu an polisteyim. Senden para istiyorum.
Öyle mi?
Burada yürüme parası. Para. Para ver. Gel buraya hırsız. Para ver.
Kaç para?
Ay. 100. Ne saldırma omzuna geçiyor?
Benim sanki saç kesimim Faris dayına benziyor bir de.
<laughs> Ya.
He? Değil mi?
Ya. Gel kanka. Kadın sana.
Yolumuzu alalım. Aa!
<laughs>
Aa! Araba çarptı. İnsanlık öldü mü be? İnsanlık öldü mü? Ne? Söyleyin bana.
Neyse ben de kankamın yanına. Sen beni görmemişsin, ezmişsin, tamam mı?
Öyle mi?
Hı hı, hadi. Hadi.
Gel kardeşim, sana araba getirdim. Bak yeni araba.
Görmemişsin, ezmişsin.
Yeni arabam bu, yeni araban.
Ya.
Yeni arabam bu.
Ya. Ya. Baba görmemişsin, ezmişsin hadi.
Ya şimdi ben seni niye ezeyim durup dururken?
Ama görmemişsin.
Boş ver, geç lan.
Üf. Lan kaç lan.
Kanka beni bırakma.
Kanka, daha yeni başlıyoruz. Bu sadece ısınma turuydu. Asıl mega anlar sonraki bölümlerde patlayacak. Eğer bu bölümü sevdiysen seni daha neler bekliyor bir bilsen. O yüzden hemen abone ol, bildirimleri aç, bizden ayrılma. Ve en önemlisi bizi arkadaşlarına tavsiye et kanka. Mega evreni büyüsün, seninle büyüsün. Burası sadece bir kanal değil, burası senin yerin. Görüşürüz bir sonraki bölümde. Mega hızla geri dönecek. Eğer istersen diğer videolarda seni bekliyoruz kanka. Hadi gel. Kanka, daha yeni başlıyoruz. Bu sadece ısınma turuydu. Asıl mega anlar sonraki bölümlerde patlayacak. Eğer bu bölümü sevdiysen seni daha neler bekliyor bir bilsen. O yüzden hemen abone ol, bildirimleri aç, bizden ayrılma. Ve en önemlisi bizi arkadaşlarına tavsiye et kanka. Mega evreni büyüsün, seninle büyüsün. Burası sadece bir kanal değil, burası senin yerin. Görüşürüz bir sonraki bölümde. Mega hızla geri dönecek. Eğer istersen diğer videolarda seni bekliyoruz kanka. Hadi gel.